Şadırvanımızın aşağı iniş tuvalet merdivenlerini yapıyoruz. Çok dar ve kötü yapılmış basamaklar. O yüzden şurada gördüğünüz gibi 50 santim ön çektim. Basamakları özellikle şu uç kısmını genişleterek sivri tam sıfır yapmışlar. Ben bir 7'şer 8'er santim pay vererek yapmaya başladım. Biraz daha genişleniyor, genişliyor. İster istemez iniş ve çıkış daha güzel oluyor. Rahatlatıyor yani arkadaşlar.
Yaptığımız uygulamanın 4. videosundayız şu anda. 4. bölümdeyiz. Mermer basamak yapıyoruz. Buranın da bitmiş halinde göstereceğim.
Basamakları yaptıktan sonra üst peşlerini, sonra yan duvar kaplamalarını, sonra döşemeyi, en sonunda havuzunu yapacağız. Hem bu tarafın hem de diğer tarafın basamağını yapacağız önce.
Harbiden bu kalıp
Biraz kötü yapılmış, yapacak bir şey yok, öyle yapılmış. Mermerde kalıpsın işi ne kardeşim, uğraşsın biraz demiş.
Evet. <laughs> Tam onu söyleyecektim.
<laughs>
Birisi bozar, birisi yapar.
Canı sağ olsun, yapacağız mecburen. 140.
Dördüncü bölümümüzde ben burada sonlandırayım. Arkadaşlar, merdiven tamamen bittiğinde de son halini, öncesi ve sonrası 5. bölüm olarak da sizlere gösteririm.
Diğer taraf daha kötü. Bayanların olduğu tarafı daha kötü yapmışlar.
Evet.
Sen bir oraya git, orayı da bir işiden önce göster.
Çekeceğim. Sadece 4 basamakta zaten nasıl bir hal alacağını anlayabiliyorsunuz. Tabii şuraları hep sıvanacak. 4. bölümü burada sonlandırıyorum.